Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Jandelinsta, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuz arkadaşlar Google Play'deki en yüksek puanlı 2 oyun oynayacağız arkadaşlar. Normalde 5 oyun oynayacaktım yani Google, yani 5'i niye öyle söyledim bilmiyorum. Google Play'deki en yüksek puanlı arkadaşlar, en yüksek yıldızlı 5 oyun oynayacaktım. Fakat 2 oyun oynayacağız arkadaşlar. Çünkü şu anda tablette çok fazla depolama alanı yok. O yüzden çok fazla oyun yükleyemem. O yüzden 2 tanesini yapacağız sadece bu videoda. Bu arada arkadaşlar mobilden çekiyorum arkadaşlar, tabletten çünkü bilgisayarım yok. Hatta size şöyle göstereyim. Şöyle gözüküyordur inşallah. Bir de yalan dolan yok. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bilgisayarım yok çünkü bilgisayar garantiye gitti arkadaşlar. Şu anda ne zaman gelecek falan bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden mobilden idare edeceğiz bilgisayar gelene kadar. Neden gittiğinde bu arada bu da videosunda arkadaşlar nedense şey söylememişim. Daha doğrusu unutmuşum bilgisayarda olan sorunu. Şimdi size söyleyeyim arkadaşlar, mal gibi unutmuşum öyle çok, sonrasında kendime çok kızdım yani. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Sorun şeymiş arkadaşlar, hani laptopun ekranını böyle kapattıktan sonra uyku moduna geçiyor ya, işte o kapatmadığın zaman oluyor. Yani bilgisayar kendi kendine uyku moduna geçiyordu. Oyunlar da oluyordu sadece bilgisayarın ekran kartı ısınınca, RAM ısınınca falan oluyordu sadece. Öyle bir sorunum vardı böyle salak saçma. O yüzden garantiye gitti. Başka bir çözme yolu falan yoktu yani arkadaşlar. Bir yardım falan yoktu. İlla garantiye gidecekti. Garantiye yolladık. Göreceğiz bakalım düzelecek mi yoksa düzelmeyecek mi? İnşallah düzelir diyelim arkadaşlar ve bu arada arkadaşlar editi babamın bilgisayarından yapacağım çünkü kendi bilgisayarım yok. Aslında mobilden de yapabilirdim fakat mobilden yapmak benim çok hoşuma gitmiyor. Çok sevmiyorum. O yüzden bilgisayardan yapıyorum arkadaşlar editleri. Babamın bilgisayarından yapacağım yani, o yüzden çok fazla edit şeyi beklemeyin yani, çok fazla edit için bir şey beklemeyin yani, sadece kesme biçme yaparım büyük ihtimalle. Çünkü babamın bilgisayarı bayağı bir yavaş ve render alırken falan sorun çıkıyor. O yüzden çok fazla edit yapamam bu videoda. Sadece kesme biçme falan yaparım. Neyse o zaman uzatmadan başlayalım arkadaşlar. İlk Google Play'de arkadaşlar üst sıralarda olan en yüksek yıldızı almış olan iki tane oyun seçtim arkadaşlar. Yani bulabildiğim en yüksek yıldızlı oyunlar bunlar da arkadaşlar. Google Play'de birisi şurada gördüğünüz, bakın tam olarak arkadaşlar şurada gördüğünüz facecam üzerine getirdiğim Last War oyunu arkadaşlar. Bir de Mom. Şöyle oyunların ben nasıl bir oyun olduğunu falan ben bilmiyorum bu arada. İlk defa gireceğim. Tabi bazılarına birazcık girdim yani, yalan söylemek gibi olmasın. Bu da Last War'a da 2 senede girdim arkadaşlar. Biraz yani oynamadım aslında. Sadece nasıl bir oyun olduğuna falan baktım. Sonrasında çıktım arkadaşlar yani. Onu da söyleyeyim. O zaman arkadaşlar uzatmadan da başlayalım. Bu arada daha fazla bu tarz mobilden videolar falan gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman hadi Last War'la başlayalım. Arkadaşlar şu anda oyuna girdik. Böyle bir zombileri katlettiğimiz bir oyun arkadaşlar bu arada. Orada oyun dik olduğu için şöyle kamera çok yamuk gözüküyor şu anda. Böyle de yaparsam benim kendi görüşüm oldu bu arada. Yani şöyle birazcık solda gözükeceğim, kusura bakmayın. Çünkü kamera burada, oyun dik olduğu için çok şey olmuyor. Yani böyle gözükmüyorum. Ortada böyle solda falan gözüküyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Giriş yap başla. Biz başlayalım. Zaten giriş yapmaya gerek yok. Çünkü oynayıp sileceğiz yani arkadaşlar. Deneyip siliyoruz. Oyun videoda çok uzun olmayacak bu arada. Kusura bakmayın. Şu şöyle şey yapayım da. Evet şimdi Heh, bunu ateş ediyoruz galiba. Puan alıyoruz. Oyunun mantığı abi, zombileri öldürüyorsunuz yani. Bu kadar. Aha, yeni silah aldım. Dur, parmağım kamerayı kapatıyor. Şöyle böyle oyun. Bak, şunlara sıkmıyoruz galiba. Evet. Böyle. Aa, ne oldu? Kırmızı şeylere basınca ölüyor muyuz direkt? He, tamam, kırmızı şeylere basmıyoruz o zaman. Şimdi bu ibneleri öldüreceğiz. Giriş yapmayacağım işte kardeşim. Niye ikidir soruyorsun ya? Şu mavililere sıkıyoruz abi. Kırmızıları elleyen çocuğudur yani. Hani oyun öyle istiyor yani, kırmızılara dokununca ölüyoruz direkt. Görev başarısız oluyor oğlum kamera. Kamera çok sıkıntı şu anda. Böyle. Dur, sıkınca mermi bitiyor mu acaba? Neyse, kendi kendine sıkıyormuş zaten. Şöyle. Katlettik abi, zombilerin hepsini öldürdük. Şunu da öldürelim, evet. Çok kolaydı abi. Daha demin görev başarısız oldu çünkü ben bilmiyordum kırmızılar önce basınca öldüğümüzü. 26 saniyede bitirmişiz. 50 tane zombi öldürmüşüz. Üsse dön diyelim. Bakalım üsse dönünce ne oluyor? Bu ne oğlum, köpek mi ayı mı artık neyse öyle bir şey var orada. Biz bir köye gelmişiz galiba. Tıklayalım. Oyunun da kaç puanım? 4,8 puanı mı ne var bilmiyorum. 5 yıldızlı oyun bulamadım bu arada. Var mı bilmiyorum ya da ben bulamamışım. Oğlum sıkamıyorum lan. O mermi gitmedi, dur. Ben öldüm ki. Şuraya gitmem gerekiyordu benim. Ya anana avradını ya. Öldüm. Öldüm, dur. Yanlış tarafa gittim bence. Tekrar dene diyelim. Şu tarafa gidip gelişelim abi. 4, 5, 6. Şimdi yeni aldım. Şöyle şöyle şöyle. Kamera değişmiyor. Köpek geldi lan. Ananı. Öyle tamam. Şöyle dursam çok fazla aslında rahatsız etmiyor beni. Şöyle durayım. Ya şuradan gelişmem lazım, gelişmem lazım, gelişmem lazım. Tam geliştim. Geliştim ama yine öldüm ya. Sağ taraftan gelişmeyi unuttum. Heh, şöyle tam diğer taraflara da vuruyor. Ben kazandık galiba. Hareket ettirmeme gerek yok. Evet. Bu çok zor ölüyor. Evet. Görev tamamlandı. Şu anda gayet güzel ilerliyor aslında. Üste dön diyelim. Şimdi böyle böyle geliştiğimiz bir oyun abi. Çok seviliyor bu oyun. Yani insanlar çok seviyor galiba bu oyunu. Zombileri öldürüp bir sığınak inşa edelim. Tamam. Bölgeyi temizle. Bu oyuna bölgeyi temizliyoruz. Bence daha fazla aslında çok sniper alalım ilk önce. Ondan sonra daha fazla asker alırız. Ha, şöyle tamam. Kırmızılara sıkmayalım elimizden geldiğince. Bak, yanlışlıkla sıkabilirim. Dikkat edelim. Şunu alalım. Şunu al, tamam.
Şunu al. Sonra bir tane sık. Ya alamadım. Roket var ama roketler çok yavaş sıkıyor. Tamam, güzel. Şunu da öldür. Oo, şeylere biniyoruz lan. Motor mu ne o bilmiyorum. Şeylere bindik vallahi. Evet, bitti. Görev tamamlandı. Üste dön diyelim.
You bring me hope.
Bana umut verdiniz. Lütfen size komutan dememe izin verin Monica.
Please allow me to call you Commander. The Doom Legion has left us in a mess with their virus.
Kıyamet Lejyonu virüsleriyle bizi bir karmaşa içinde bıraktı.
We're out of everything.
Her şeyimiz tükendi.
Could you get the city gates fixed?
Bana ne? Şehir kapılarını tamir ettirebilir misiniz?
We've still got friends fighting hard in there.
Orada da hala sıkı savaşan arkadaşlarımız var.
Commander, Monica at your service.
Yani konuşamadım, bir türlü okuyamadım. Monica diye bir karakter açıldı arkadaşlar. Kapıyı inşa ediyoruz galiba, dur. Tamir ediyoruz. Ne diyor? Şey diyordu orada, neyse. Hediye alıyoruz abi. Bölgeyi temizle. Böyle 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 ileri temizleyerek devam ettiğimiz bu oyun yani. Çok da böyle bir özgün bir şey yok yani. Bu bütün oyunlarda var yani neredeyse. Yani böyle bulabileceğiniz bir sürü oyun var. Ama bu oyunun mantığı böyle daha güzel gibi sanki. Gidişatı güzel oyunun. Ve gittikçe zorlaşıyordur büyük ihtimalle. Bosslar falan geliyordur. Şunu alalım, onu alamayacağım çünkü. Şunu da alalım. Şöyle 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 35 tane kaldı. Sarıyor ama pek de sardığı söylenemez oyun ama yine de güzel yani bence. Beni sarmadı ama bence güzel. Üste dön diyelim, yine 36 saniyede bitirdik. Neyse arkadaşlar, bu oyun bu kadar oynadık yeter bence arkadaşlar. O zaman hadi diğer oyunumuza geçelim. Oyun güzel bence. Ama o kadar da amşan bir o güzel olduğu söylenebilir mi? Çok söylenemez ama yine de güzel. Güzel yani. Çok, çok saçma konuştum ama neyse. O zaman hadi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunun ismi de arkadaşlar bulmaca oyunu. Yani oyunun ismi bulmaca oyunu değil. Oyunun ismi Mom ama oyunun mantığı bulmaca çözme şeyleri. Yani harfiyle bile bir sürü oyun var yani bununla alakalı yine. Mantığıyla aynı olan. Bölüm 1 diyelim. Çok fazla hızlı konuşuyorum orada. Kusura bakmayın, videoyu yavaşlatabilirsiniz isterseniz. Evet, şimdilik. Buradan abi kelimeleri bulup şuradaki blokları şey yapıyoruz arkadaşlar. Kaş. Bir de aşk. Evet, aşk. Böyle bir oyun abi. Bu oyun da sarıyor bu arada. Güzel. Ama gittikçe zorlaşıyor. Ben bulamıyorum genelde böyle cümleleri falan. Tamam. İlk başta çok basit oluyor. Çam. Bu kadar abi. Şöyle durabilirim aslında bu oyunda. Böyle çok fazla durmama gerek yok. İpucuna gerek yok. Kış. Yapamadım ben de. Kış. Bir de şık. Çok zorlanıyorum şu anda. Gerçekten bayağı bir zorlanıyorum. Bu oyunda kaç puanı vardı? 4,6 puanı mı? 7 puanı mı ne vardı galiba bu oyununda? Yani bulabildiklerim bunlar. Daha yüksek oyun varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Belki bir dahaki videolarda onları da oynayabilirim. Şimdi başka yük. Yük. Heh. Bir de ne varmış?
Ortasında Ö olan 3 harfli bir şey. Ne olabilir? Bu arada kameraya bakarak konuşamıyorum. Kamera buradaymış gibi alışmışım yani orada olduğuna. Burada olunca çok garip geliyor o yüzden. Köy, evet köy şimdi aklıma geldi. Köy. Güzel. Kaça kadar gelelim? Bu ne? 3 firavun nesline adanmış 3 piramit. Güneş ışığının mezar odalarına sadece doğdukları ve tahta çıktıkları günlerde girmesi mucizevi. Evet. Hiçbir şey anlamadım. Neyse, yolculuk 4 diyor yani bölüm 4. Nereye kadar gelelim? Bunda da bir 10'a veya 15'e gelelim abi. 15'e kadar oynayalım. Sonrasında bu oyunda salarız. Çil. Çil. Evet. Çile. Çileliyim. Bizim hep çektiğimiz şey çile. Başka ne var abi? Hiç yok. Hiç diye bir şey mi var amına koyayım? Neyse. Elçi. Evet, elçi. Bir de ne kalmış? İ ile başlayıp E ile biten bir şey. Ne oldu? Olabilir. İç. İç olmaz ki oğlum. İç harfli ya. Benim beyin durdu bir an. Bir dakika dur. İ ile başlıyor oğlum ya dur. İçli. Öyle bir şey yok ki oğlum. Ne olsun o zaman? Ne bulabiliriz? Düşünüyorum arkadaşlar. Siz de düşünün bu arada. İlçe. İle yaptım yanlışlıkla. İle ise ile yaptım yanlışlıkla, bulmacada olmayan bir kelime bulma. Yani bulmacada yokmuş bu kelime. Tamam oğlum anladım dur. İlçe yapacaktım aslında yanlışlıkla. Ha şöyle ilçe tamam. İlçe yapacaktım, ile dedim yanlışlıkla. İle yaptım yanlışlıkla. Neyse bölüm 6'ya geldik. Karıştır butonu kelimeleri daha hızlı bulman için faydalı olabilir. Karıştır butonu neymiş lan? Yani böyle karıştırabiliyorsun. Tamam şimdilik gerek yok. Oku. Oku diye bir şey yok mu oğlum? Bulmacada olmayan kelimeler de gitmedi. Çok saçma. Yok. Tamam yok varmış. Koyu. Ama sokayım. Her seferinde nasıl yanlış yapabiliyorum? Koy. Koy. Tövbe tövbe. Neyse. İkinci harfi Y, son harfi K olan bir kelime. Ne olabilir? Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Çok böyle çok bir derin düşünüyorum, derin. Aslında benim buraya bakmam lazım. Hatta karıştıralım biraz. Oyuk. Oluyor mu? Ha, oluyor tamam. Oyuk. Bunu da bulduk abi. Gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar dediğim gibi. Bu arada bölüm 6'ya gelmemişti. O bölüm 5'miş, ben 6 dedim. Neyse adam. Yani direkt belli oluyor abi. Adam. Adam mısın lan sen?
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana,
Vai me parar, vai me Vai me parar, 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 vai me parar.
Em quatro paredes, em quatro paredes, em quatro paredes.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bu videomuzda Google Play'de bulabildiğim en çok puanlı olan iki tane oyunu oynadım arkadaşlar. Eğer daha fazla bu tarz mobilden veya mobilden oyun gelmesini istiyorsanız hatta şöyle yatay çevir de şöyle iyice ortada gözükeyim şöyle. Daha fazla bu tarz videolar falan gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup video like atabilirsiniz arkadaşlar. Video bitti. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Video uzun olmayacak dedim, 19 dakika oldu ya. Benim videolarım hep uzun oluyor ya. Neyse, bay bay.